Amcamın oğlu bulmuş bombasını. Bu bir tanesiymiş. Bakın bu da telefonu. Bakın buna hangi vicdan? Yani insan diyebilir misiniz? Bunu yapan kişiye insan diyebilir miyiz? Bakın. Bu cennetimiz, bu da cehennemimiz.
Bunlar kendinin zaten. Bu Gazi'de okurken aldığı fotoğraf makinesi, çok severdi. Bu küçüklük şeyi. Bunu yüzüğü yapılmıştı zaten, alınmıştı yüzüğü. Ben boynumda taşıyorum. Hep boynuma takıyorum. Geçen arkadaşı vitrimde görmüş de diyor ki, yazmış. Şu kıyafetiyle şurada şu kadar. Hur teyze ben bunların hepsini kullandım. Eşyalarını bunların hepsini biliyorum.
O duruşma salonuna beni alacaksınız. O 54 tane vatan evladını şehit eden o namert pilotun gözlerine bakarak ben iki kelime konuşmak istiyorum. Bunu bana çok görmeyin dedim. Rica ettim. Allah razı olsun. Onlar da yardımcı olacağını söylediler. Yani ben bu kadar istiyorum. O namertler ne kadar inkar ederse etsinler. Yani kamuoyu biliyor. Bütün İslam alemi de biliyor. Bunların ne mal olduğunu, nasıl bir varlık olduklarını ben artık yani bunlara insan falan diyemiyorum. Değiller çünkü. İnsan olan insana bunu yapabilir mi?
Sur'da kullandığı kıyafetleri. Sur'a gitmişti. Burada botları falan var aşağıda.
Sur'daki botları. İnanın yani bu vatan uğruna değil bir cennetim, bin cennetim olsa samimi söylüyorum feda etmeye her zaman hazırım. Yani şu anda canımı bile feda etmeye hazırım.